Çin, kadim bilgeliğin, canlı kültürün ve nefes kesen manzaraların ülkesi. Bu topraklar, binlerce yıllık bir tarihin ve kültürel zenginliğin beşiğidir. Her köşesi, geçmişin izlerini ve geleceğin umutlarını barındırır. beş bin yılı aşkın bir süredir bu medeniyet, zengin tarihi, lezzetli yemekleri ve kalıcı gelenekleriyle dünyayı büyüledi. Çin'in her köşesinde tarih ve kültürün derin izleri bulunur. Geleneksel pazarlar, festivaller ve antik eserler bu zengin mirasın canlı örnekleridir. Himalayaların yükselen zirvelerinden Şangay'ın hareketli sokaklarına kadar Çin, duyular için bir yolculuk ve başka hiçbir şeye benzemeyen bir dünyaya bir bakış sunuyor. Modern şehirlerin ışıkları ve dağların ihtişamı, bu ülkenin çeşitliliğini ve büyüklüğünü gözler önüne serer. Çin'in hikayesi, yükselen ve düşen hanedanların, dünyayı değiştiren icatların ve ipek ve baharatla dokunmuş kültürel bir duvar halısının hikayesidir. Her hanedan, kendi izini bırakmış ve bu büyük medeniyetin şekillenmesine katkıda bulunmuştur. İpek Yolu'nun ticaret yolları, kültürel alışverişin ve ekonomik büyümenin merkezinde yer almıştır. Çin, eşsiz mirasına sahip çıkarken, küresel bir güç olarak ortaya çıkarken, bugün de gelişmeye devam eden bir hikaye. Modern gökdelenler ve tarihi miras alanları, bu ülkenin geçmişi ve geleceği arasındaki köprüyü temsil eder. Ekonomik büyüme ve kültürel zenginlik, Çin'in dünya sahnesindeki yerini pekiştirir. Geçmişin kadim tapınaklarda fısıldadığı ve geleceğin modern metropollerde çağrıldığı, Çin'in harikalarını keşfetmeye hazır olun. Tapınaklar ve pagodalar, ruhani bir yolculuğun kapılarını aralarken, modern şehirler geleceğin enerjisini yansıtır. Bu yolculuk bizi Pekin'in hareketli sokaklarından Li Nehri'nin dingin güzelliğine, Karst Dağları'nın gölgesinde huzur bulmaya götürüyor. Şehirlerin canlılığı ve doğanın sakinliği, Çin'in iki yüzünü gözler önüne serer. Acı Sichuan hotpotundan zarif börek lezzetlerine götürüyor. Çin mutfağı her lokmada tarih ve kültürün izlerini taşır. Baharatlı yemekler ve narin tatlar bu ülkenin gastronomik zenginliğini yansıtır. Tarihini, kültürünü ve insanların günlük yaşamını keşfederek Çin'in kalbine ineceğiz. Köy yaşamının sadeliği ve şehirlerin karmaşası bu ülkenin çeşitliliğini ve dinamizmini gösterir. Festivaller ve kutlamalar Çin'in toplumsal bağlarını ve geleneklerini canlı tutar. Öyleyse, sonsuz bir hayranlık uyandıran bir ülke olan Çin'i keşfetmeye çıkarken açık bir zihin ve macera duygusu getirin. Dağlardan nehirlere, şehirlerden köylere, her adımda yeni bir keşif sizi bekliyor. Çin'in büyüleyici dünyasına hoş geldiniz.
Çin tarihi bin yılları kapsayan büyüleyici bir destandır. Efsanevi Sarı İmparator'dan modern Çin Halk Cumhuriyeti'ne kadar hanedanlar ulusun kaderini şekillendirdi. İlk hanedanlık olan Xia, M iki bin yetmiş civarında ortaya çıktı ve Çin medeniyetinin temelini attı. Bronz dökümü ve kehanet kemikleriyle bilinen sonraki Shang Hanedanı, Çin'in kültürel kimliğini daha da sağlamlaştırdı. Çin tarihindeki en uzun hanedanlık olan Zhou Hanedanlığı, doğru yöneticilerin ilahi onay aldığı inancı olan göksel görev kavramını ortaya attı. Çin Hanedanlığı, kısa ömürlü olmasına rağmen Çin Seddi'nin yapımını da yaptıran İmparator Qin Shi Huang yönetiminde Çin'i ilk kez birleştirdi. Han Hanedanlığı, Çin kültürü, sanatı ve teknolojisinin altın çağına tanıklık etti ve ulusun kimliğinde silinmez bir iz bıraktı. Çin'in kalbinde kadim gelenekler, canlı festivaller ve aileye ve uyuma derin bir saygıyla dokunmuş zengin bir kültürel duvar halısı yer almaktadır. Bu kültürel miras, yüzyıllar boyunca nesilden nesile aktarılmış ve bugün hala canlılığını korumaktadır. Çin kültürü, çocukların anne babaya saygısı, büyüklere saygı ve bilgi arayışı gibi değerleri vurgular. Aile bağları, Çin toplumunun temel taşlarından biridir ve bu bağlar günlük yaşamın her alanında kendini gösterir. Çocuklar, ebeveynlerine ve büyüklerine derin bir saygı gösterirler ve bu saygı toplumsal uyumun anahtarıdır. Şenlikler, her kutlama sembolizm ve gelenekle dolu olan Çin yaşamında önemli bir rol oynar. Her festival tarihsel ve kültürel anlamlarla yüklüdür ve bu anlamlar kutlamaların her anında hissedilir. Renkli sokak gösterileri, geleneksel danslar ve müzik bu festivallerin vazgeçilmez unsurlarıdır. Bahar şenliği olarak da bilinen Çin Yeni Yılı, en önemli bayramı, aile toplantıları, bayramlar ve önümüzdeki yılda iyi şanslar umudunu işaret ediyor. Bu dönemde aileler bir araya gelir, büyük ziyafetler düzenler ve evlerini kırmızı süslemelerle donatırlar. Yeni yılın ilk gününde kötü ruhları uzaklaştırmak için havai fişekler patlatılır. Işıklı fenerlerin göz kamaştırıcı gösterisiyle Fener Festivali, yeni yıl şenliklerini sona erdiriyor. Bu festivalde rengarenk fenerler gökyüzünü aydınlatır ve insanlar dileklerini fenerlere yazarak gökyüzüne bırakırlar. Bu yeni yılın umut ve dileklerle dolu bir başlangıç yapmasını simgeler. Ejderha botu yarışları ve yapışkan pirinç köfteleri veya zongzi ile kutlanan Ejderha Botu Festivali, şair Qu Yuan'ı anıyor. Bu festivalde insanlar nehirlerde ejderha şeklindeki teknelerle yarışır ve Qu Yuan'ın anısına zongzi yapar ve yerler. Bu hem tarihsel bir anma hem de toplumsal bir kutlamadır. Dolunay altında ay kekleri ve aile toplantıları zamanı olan Sonbahar Ortası Festivali, sonbahar hasadını kutluyor. Bu festivalde aileler bir araya gelir, ay kekleri yer ve dolunayın altında sohbet ederler.
Bu, hem doğanın döngüsünü kutlamak hem de aile bağlarını güçlendirmek için önemli bir zamandır. Bu festivaller, kadim geleneklerin modern yaşamla sorunsuz bir şekilde harmanlandığı Çin'in ruhuna bir bakış sunuyor. Geleneksel değerler, modern yaşamın içinde kendine yer bulur ve bu Çin kültürünün sürekliliğini ve dinamizmini gösterir. Çin'in zengin kültürel mirası, geçmişin bilgeliğiyle geleceğin umutlarını birleştirir. Dördüncü bölüm, bir mutfak macerası, Çin'in çeşitli lezzetlerini keşfetmek. Çin mutfağı, ülkenin enginliğinin ve mutfak yaratıcılığının bir kanıtı olan lezzetlerin, aromaların ve dokuların bir senfonisidir. Güney'in narin böreğinden ateşli Sichuan hotpotuna kadar her bölge, kendine özgü mutfak gelenekleri ve spesiyalleriyle övünür. Taze deniz ürünlerine, hafif soslara ve böreğe verdiği önemle bilinen Kanton mutfağı, lezzetlerin hassas bir dengesini sunar. Acı biber ve Sichuan karabiberinin cesur kullanımıyla ünlü Sichuan mutfağı, damak zevkinizi ateşleyecek ateşli bir yumruk sunuyor. Çin'in sekiz mutfak geleneğinden biri olarak kabul edilen Shandong mutfağı, deniz ürünlerini, buğday bazlı yemekleri ve daha hafif baharat kullanımını içeriyor. Ekşi ve acı aromalarıyla bilinen Hunan mutfağı, genellikle tütsülenmiş ve kurutulmuş malzemeleri birleştirerek yemeklerine benzersiz bir derinlik katıyor. Beşinci bölüm, Ejderhanın Kükremesi, Çin'in ekonomik ve teknolojik yükselişi. Son birkaç on yılda Çin, ejderhanın kükremesi dünyaya yankılanan küresel bir ekonomik güç merkezi olarak ortaya çıktı. Bu yükseliş sadece ekonomik büyümeyle sınırlı kalmadı, aynı zamanda teknolojik yeniliklerde de büyük adımlar atıldı. Ülkenin dikkat çekici ekonomik dönüşümü milyonlarca insanı yoksulluktan kurtardı ve onu inovasyon ve teknolojide lider konumuna getirdi. Çin bu süreçte üretimden hizmet sektörüne kadar geniş bir yelpazede büyüme kaydetti. Üretimden e-ticarete kadar Çin'in endüstrileri, hükümet politikalarının, girişimci ruhun ve geniş bir iş gücünün birleşimiyle yönlendirilen benzeri görülmemiş bir büyüme yaşadı. Bu büyüme Çin'in küresel ticaretteki rolünü de güçlendirdi. Alibaba, Tencent ve Huawei gibi Çinli teknoloji devleri, çevrimiçi perakende, sosyal medya ve telekomünikasyon gibi sektörlerde devrim yaratan küresel oyuncular haline geldi. Bu şirketler sadece Çin'de değil, dünya genelinde de büyük bir etki yarattı. Ülkenin araştırma ve geliştirmeye olan bağlılığı, yapay zeka, yenilenebilir enerji ve uzay araştırmaları gibi alanlarda atılımlara yol açtı. Çin, bu alanlarda yaptığı yatırımlarla geleceğin teknolojilerini şekillendirmeye devam ediyor. Çin'in ekonomik ve teknolojik hüneri küresel manzarayı yeniden şekillendiriyor ve onu dünya sahnesinde hesaba katılması gereken bir güç haline getiriyor.
Çin'in kuşak ve yol girişimi bu küresel etkisini daha da artırıyor ve dünya genelinde yeni ticaret yolları oluşturuyor. Altıncı bölüm, Doğanın başyapıtları, Çin'in doğal güzelliklerini ortaya çıkarmak. Çin, hareketli şehirlerinin ve kadim harikalarının ötesinde nefes kesen doğal güzelliğe sahip çeşitli bir manzaraya sahiptir. Yükselen dağlardan ve akan şelalelerden, dingin göllere ve uçsuz bucaksız çöllere kadar Çin'in doğal harikaları duyular için bir şölen sunuyor. Dünyanın en yüksek zirvesi olan Everest Dağı ile taçlandırılan Himalayalar, güneybatı ufkuna hakim olarak zorlu yürüyüşler ve hayranlık uyandıran manzaralar sunuyor. Guilin'in karstik dağlarında dolaşan Li Nehri, yüzyıllardır şairlere ve ressamlara ilham veren gerçeküstü bir güzellik sahnesi sunuyor. Genellikle sisle kaplı granit zirveleriyle bilinen Sarı Dağlar, nefes kesen gün doğumu manzaraları ve bir dinginlik hissi sunuyor. Bir UNESCO Dünya Mirası alanı olan Jiuzhaigou Vadisi, renkli gölleri, akan şelaleleri ve karla kaplı dağlarıyla ziyaretçileri büyülüyor.